Merhaba arkadaşlar, İğneden Gelen Zarafet kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ders serilerimi tamamladım. Artık model yapımına geçiyorum arkadaşlar. Düz e, hardal sarısı tülbentime şu şekilde bir model başlıyorum. Öncelikle herkes e, yani arasında hani tercihler size bağlı tabii ki. Bir dağ da bırakabilirsiniz. Benim gibi iki dağ da bırakabilirsiniz. Öncelikle dağda bu şekilde hani şunu anlatmak istedim. Şimdi bu dağ yapımını bitirdikten sonra şuradaki boş olan zürafaya batarak aşağıya iniyoruz. Bunu zaten beşinci dersimde de görmüştünüz arkadaşlar. Yine de ben söylemek istedim. dört tane zürafa ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar tekrardan en başta başladığım zürafanın içerisine batarak ipimin üzerinden ve altından geçerek bu şekilde tam zürafaların üzerine gelecek şekilde karşıya geçiyorum. Daha sonra bir, so- bir sonraki zürafaya batarak zürafa yapmaya devam ediyorum. Orada dörttü, burada üç oluyor. Eksiliyor arkadaşlar gitgide daha yapabilmemiz için. Bu şekilde üç tane kaldı. Tekrardan sondaki zürafaya geri dönüyoruz. İğnenin üzerinden ve altından geçerek ipi. Burada iki tane zürafa kalıyor. Bu şekilde ve tekrardan ipin üzerinden ve altından geçirerek bu şekilde yapıyoruz. Ve son zürafa. Evet, burada da arkadaşlar son zürafanın içerisine batarak tam ortadan düğümümüzü bu şekilde atıyoruz. Ve daha sonra şuradaki boş kalan zürafanın içerisine batarak ipimizi aşağıya indiriyoruz bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamlanıyor. Bu defa da çiçek yapımını da sizlerle birlikte yapalım.
Evet arkadaşlar, ben ipimi ayarladım. Dediğim gibi iki daha bırakıyorum ben ortada. Şimdi buradaki aşağıya inmiş olduğum ipi içerisine batıyorum. İpimi şu şekilde tutuyorum ki hani en azından hani kök kısmı sağlam olsun diye. Yani şimdi pırpırlar yaparken bu alt kısımda kalacak. Hani ben bu modelin işte çiçeğin böyle sağa sola gitmesini istemiyorum. Tabii ki ütü yardımıyla da düzelecektir bu. Şimdi burada üç tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Şu boyutta birinci pırpırımızı yaptık. Bu şekilde ikinci pırpırımızı yaptık. Ve son olarak bu da üçüncü pırpırımız. Şimdi burada arkadaşlar tülbentimizi şu şekilde çeviriyoruz. Ki daha kolay yapabilmemiz için. Hani kim arkadaşlar çevirmeden de yapabilir. O sizin tercihiniz. Şimdi burada arkadaşlar buradaki pırpırın içerisine batarak şöyle bir yuva oluşturuyorum. Şöyle ayarlıyorum. Yani tam olarak bu şekilde olacak ve burada düğümümü sıkılaştırıyorum şu şekilde. Tekrardan yandaki pırpırın içerisine batarak bir yuva daha oluşturuyorum. Bu şekilde. Yani şuradaki boylar hemen hemen diğerleriyle aynı olacak. Tekrardan bir yandaki pırpıra geçerek bir yuva daha oluşturuyoruz. Bu yuvaların içerisine sık iğne yapacağız arkadaşlar. Son olarak bu defa başladığımız kısım şu kısma ipimizi indiriyoruz. Şu şekilde yine boyutunu ayarlıyoruz. Ayarladığımızdan emin olduktan sonra işaretli baş parmağımız yardımıyla bakıyoruz, ebatlar aynı ve düğümümüzü sıkılaştırıyoruz. Şimdi bunun böyle şekli falan değişecektir. Bunu elimizle son şeyde düzelteceğiz. Tekrardan tülbentimizi diğer tarafa çeviriyoruz. Ve burada arkadaşlar şunun içerisine batarak buraya sık iğne yapıyoruz. Kaç tane olursa, hani kaç tane sığarsa, bu birinci sık iğnemiz. Bu şekilde sık iğneyi gittiği yere kadar, tam başına kadar gelene kadar bu şekilde devam ettiriyoruz.
İşaret ve baş parmağımla sürekli tutuyorum ki hani modelde herhangi bir kayma ya da başka bir şey olmasın diye. Tam böyle dip dibe gelecek şekilde düğümlerimizi atarak ilerliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada pırpırın içerisine batmıyoruz. Kimileri batıyor ama ben çok hoş bulmadım. Hemen yandaki yuvanın içerisine batarak tekrardan sık iğne yapmaya devam ediyoruz. Buraya ben böyle iki veya üç tane, ben boyutuna göre ayarlıyorum tabii ki bunu. Çünkü içerisine üç tane pırpır yapacağız. Şu şekilde. üç pırpırımızı da buraya yapıyoruz. Boyutunu yine sizler nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Ben boyutunu bu şekilde seçtim. Hani diğerleriyle de yani tam uyumlu olsun diye. Bazen böyle yaptığımız çiçekler diğerinden farklı olabiliyor. Bu ütü yardımıyla olsun, şey olsun, yani herhangi bir sıkıntı yaratmıyor tabii ki de. Öyle çok böyle nasıl diyeyim, çok kötü de durmuyor yani açıkçası. Yani öyle sıkıntı veya stres içerisine girmenizin hiçbir mantığı yok. Kimilerimiz güzel olmadı diye böyle söküyor. Tamam, hani çok kötü olursa görüntü olarak tabii ki de o şekilde yapacağız. Öncelikle şu ipimi de kesmek istiyorum ben biraz. Yani en azından daha rahat çalışabilmem için. Tekrardan buraya iki veya üç tane sığacaktır. Şöyle bir, iki ve şu şekilde üçlüyorum. Bunu dediğim gibi böyle elimizde hemen düzelteceğiz. Çünkü şeklinde böyle bozukluk olacaktır. Daha sonra da zaten ütü yardımıyla. Tekrardan yandaki yuvanın içerisine batarak sık iğne yapmaya devam ediyoruz. Ben üç tane yapıyorum. Ondan sonra üç pırpırımı yapıyorum. iki ve şu şekilde üç. üç pırpırımızı yapıyoruz arkadaşlar. Buraya yine diğeriyle aynı ebatta olacak şekilde Ve düğümümüzü hep bu tarafa doğru, yani e, yaptığımız pırpıra doğru çekelim ki hani daha böyle nasıl diyeyim mesafeli olmasın. Mesafeli olduğu zaman böyle görüntüde bozukluk yine olacaktır. Bir de her attığımız düğümü sıkı atalım ki arkadaşlar herhangi bir bozukluk falan olmasın diye. Ve her zaman için bu şekilde tutmamın sebebi hani herhangi şurada da bozukluk olmasın, hem şekil bozukluğu olmasın diye. Şu şekilde üçüncü pırpırımızı da yapıyoruz arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz. Ben bunu da bitireyim. Son halinde sizlere göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son şu ekleme kısmını da sizlere de göstermek istedim. Öncelikle şimdi şu şekilde ben bu çiçeği eğiyorum. Hiç yani şey yapmayın. Yani zaten sık iğneden sebep iki defa doluyoruz. Sık iğneden sebep zaten çiçeğin şekli falan hiçbir şekilde bozulmaz. Bakın şöyle bozuluyor gibi görünüyor. Hiç tereddüt etmeden iki düğüm attık ya. Bunu ne kadar çok sıkılaştırırsan, böyle gerginleştirirseniz bak çiçeğim bozuldu gibi duruyor. Halbuki ben bunu bir keseyim. Bunun hiç tereddütünde kalmayın arkadaşlar. Bunu zaten bak, bakın zaten böyle duruyor ya. Hemen zaten elimle müdahale ettiğimde böyle parmaklarımla hemen şeklini alıyor. Zaten sık iğne olduğundan sebep hiçbir şekilde yani bozulma gibi bir şey söz konusu olmuyor. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde oldu. Ve ben bu renkleri kullanmak istedim hardal sarısında. Hani sizler de tercihe bağlı, hani nasıl kullanmak isterseniz. Tabii ki de böyle tam net bir şekilde durmuyor olabilir. Bunu ütüde yaptıktan sonra daha da güzel duracaktır. Ee, şimdiden deneyecek olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Ee, beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.